Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bugün çok faydalı bir yağ tarifi vereceğim. Bu yağın ismi udi hindi yağı. Birazdan sizlere günlük kullanım tarifini de vereceğim. Bu 150 mililitrelik bir kavanoz. Biz bayanların konserve yaptığı yarım kiloluk dediğimiz 650 mililitrelik kavanozlarda da hangi ölçüleri kullanabilirsiniz? Birazdan onları da söyleyeceğim. Bu elimde görmüş olduğunuz 20 gram öğütülmüş udi hindi tozu. Aslında buna udi hindi ağacı haricinde öt ağacı da deniyor halk arasında. Böyle benim gibi küçük kavanozda yapmak isterseniz 20 gram yeterlidir. Bahsettiğim 650 miligramlık kavanozlara yapmak isterseniz 50, 60, 70 gram ne kadar fazla koyarsanız aslında yağınızın kalitesi o kadar yüksek olur. Bu yağın yapımında zeytinyağı kullanacağız. Zeytinyağınızın soğuk sıkım ve kaliteli olmasına dikkat ederseniz udi hindi yağınız da o derece güzel olacaktır. Değerli dostlarım, udi hindi tozunun görünüşü bu şekildedir. Biraz tadı acıdır. Toz olarak da bazı hastalıklarda kullanılmaktadır. Yakıldığı zaman güzel bir koku salar, tütsü şeklinde de kullanılabilir. 20 gramlık udi hindi tozunu kavanoza boşaltıyorum. Üzerine biraz zeytinyağı koyup çalkalayacağım. Daha sonra kavanozu tamamlayacağım. Ama yine de ileriki günlerde çalkalayabilmek için ben kavanozu tam doldurmayacağım. 1-2 parmaklık bir mesafe bırakacağım. Sizlere antiparantez bir şey belirtmek istiyorum. Bunu hızlı yapmak adına kısık ateşte 40 dakika kaynatabilirsiniz ve 3 gün boyunca çalkalayıp daha sonra kullanıma başlayabilirsiniz. Ancak zeytinyağı dahil hangi yağlar olursa olsun ısıyla karşılaştıklarında yapıları değişir. Yağlar trans yağa dönüşür. Hiçbir madde yoktur ki kaynama derecesindeki bir ısıyla karşılaştığında yapısını değiştirmesin. Eğer ki soğuk sıkım bir yağ kullandıysanız artık kaynadıktan sonra onun bir anlamı kalmıyor. Evet, udi hindi yağı ve zeytinyağı faydalı mıdır? Çok faydalıdır. Ama bunu günlük çok az dozda kullanacağınız için kötü kolesterol oluştursa bile vücudunuzda az miktar olduğu için vücudunuz bundan çok fazla etkilenmeyecektir. Eğer hızlıca size lazımsa bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Ama biraz sabrınız varsa 90 gün, 120 gün bekleyin derim. Sevgili dostlarım, bunu çalkaladık ve bir iki parmakta pay bırakmıştık çalkalayabilme payı. Daha sonra bunu karanlık bir dolaba kaldırıyoruz ve gün içerisinde aklımıza geldikçe çalkalıyoruz. 3 gün boyunca bol bol çalkalamaya dikkat edin ve daha sonraki günlerde 90 ila 120 gün arası bekleyeceği için aklınıza geldikçe sık sık çalkalayın. Çünkü tortusu dibe çökecektir. Daha iyi karışması için çalkalanmasında fayda vardır.
Udi hindi yağımız 120 günü tamamladı diyelim. Bunun yarısını süzüp yarısını dolapta bırakabiliriz. Süzdüğünüz yağı buzdolabında da saklayabilirsiniz ama zeytinyağı olduğu için donacaktır ve kullanımınız biraz daha zorlaşabilir. Zeytinyağının kolay kolay bozulma özelliği olmadığı için bunu yine dolapta bekletebilirsiniz. Kullanım şekline gelince uzmanlar su bardağına 2-3 damla damlatın derler. Hatta bunu 3 öğün de kullanabilirsiniz derler. Yalnız Aylin Salih hanımefendinin bir yazısına denk geldim. Bir çay kaşığı kullanabilirsiniz diyor. Şunu anlıyoruz ki bu yağ gündelik doz olarak çok fazla kullanılamaz. Bir çay kaşığını geçmemeye özen gösterin. Yine çoğunlukla bitkisel şifa kitaplarında yazan bir yazıyı size aktarmak istiyorum. Bu tür organik ilaçları kullanırken 14 gün boyunca kullanmanızı, 14 günden sonra bir hafta 10 gün ara vermenizi, sonra tekrardan bir 14 gün devam etmenizi söylerler. Yani bu periyodu izlemelisiniz. 14 gün sonra ara verip vücudunuzu dinlendirmelisiniz. Sevgili dostlarım, ben bunu neden az yaptım? Bu aralar zaten çok fazla bitkisel ilaçlar kullanıyorum. İlaç derken aslında bir çay kaşığı zencefil zerdeçal alıyorum günlük olarak. Onu aldığım günlerde de alıç sirkesini almıyorum. Alıç sirkesini aldığım günlerde de deve dikeni tohumunu almıyorum. Yani bunlardan bir tanesini her gün bir kere kullanıyorum ama üçünü asla bir araya denk getirmiyorum ya da ikisini bir araya denk getirmiyorum. O yüzden bunlara mola verip 40 gün udi hindi yağını kullanacağım ve inşallah sizlere udi hindi yağının faydalarını anlatırken kendimde olan değişiklikleri de aktarmak istiyorum bizzat. Beni daha önceden de takip edenler bilirler. Kendi tecrübelerimi aktardığım için biraz daha orijinal bilgiler oluyorlar ve kullananlar da benimle aynı durumları yaşadığı için biraz daha güvenilir bir kanal olmaya devam ediyoruz. Bu yağı yapan arkadaşlara bereketli olsun diyor ve şifalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Her zaman sağlıkla kalın.